Oyun endüstrisinde yeni bir çağ başlıyor. Cell Broadband Engine sayesinde yaşamadığınız bir hızla geleceği PlayStation 3'te yaşayın. 3 milyar arkadaşınız mı var? Sorun değil. PS3'te sadece 200'ünü ekleyebilirsiniz. Yenileri eklemek için eklediğiniz 200 arkadaşınıza siktir çekin. PlayStation 3'te işte bu kadar iyi iş çıkardık ki konsolun 10 yıl gideceğini söyledikten 7 yıl sonra PS4'ü çıkardık, şimdi de oyun çıkaramıyoruz. PS3 candır. Arkadaş ekleme hızına gerçekten inanamayacaksınız. Cell Broadband Engine sayesinde bastığınız anda yüksek hesaplama kabiliyeti ve performansın doruklarındaki pozisyonlarla inanılmaz anlar sizi bekliyor. Haydi gelin şimdi arkadaşlarımızı ekleyelim. Bakın ne kadar hızlı. Görmüş olduğunuz gibi sistem hemen ekliyor valla. O kadar mükemmel ki konsolumuz. O kadar mükemmel yani. Kalktık PlayStation 4'ü yaptık. Hala eklemiyor.